Merhaba. Bir soru cevap yayınında daha birlikteyiz. Birbirini takip eden konuları işliyoruz. Bir konu bir başka konuyu açıyor. Ve yaşadığımız süreçte karşı karşıya olduğumuz tavırlar, yaklaşımlar, duruşlar, gıybetler, yanlışlar, suçlamalar, ithamlar, iftiralar ve bunların düzeltilmesine katkı sağlamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bugün işleyeceğimiz konu önceki yayınlarda da kısmen yeri geldikçe ele aldığımız bir konuyu münhasıran ona odaklanarak ele almaya çalışacağız. Şuradan giriş yapalım. Kur'an-ı Kerim'de dört ayrı yerde geçen bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ teziru vâziratun vizra uhra. En'am suresi yüz altmış dört, İsra suresi on beş, Fatır suresi on sekiz, Zümer suresi yedinci ayetler olarak. Üstad bu ayetin mealini birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Akrabası da olsa, yakını da olsa, arkadaşı da olsa, partidaşı da olsa, cemaattaşı da olsa, birinin işlediği suçtan dolayı bir başkası sorumlu tutulamaz şeklinde veriyor ve bunu eski Said döneminden itibaren Sünnat başta olmak üzere yazdığı risalelerde de ifade ediyor, vurguluyor. En son mektuplarında, Emirdağ mektuplarında, ikinci Emirdağ iki lahikasındaki mektuplarında da her vesileyle nazarları, dikkatleri buna çekiyor. Çünkü en çok ihlal edilen Kur'ani prensiplerden, hukuk prensiplerinden biri olduğunu görüyor ve bu ihlalleri önlemek için ikaz vazifesini yapmak babında bu konuya mütemadiyen dikkatleri çekiyor. Bu ayette ifade edilen prensip Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam veda hutbesinde de farklı bir ifadeyle dile getiriliyor. Ve çağdaş ceza hukuku sistemlerinde suç ve cezanın şahsiliği prensibi olarak ifade edilen bir ilke, bir prensip. Şimdi bu girişten sonra yaşadığımız süreçte olup bitenlere bakalım. on beş Temmuz iki bin on beşte hepimizin lanetlediğimiz bir kalkışma hadisesi cereyan etti. Ve bu hadisede iki yüz elli bir insanımız vefat etti, şehit oldu. Ağırlığı askerler, polisler ve sivil insanlar olmak üzere. Şimdi bunu tasvip eden hiç kimse olamaz.
İnsan olan bu hadiseyi tasvip edemez. Müslüman olan hiç tasvip edemez. Ve bu şehitlerin geride kalan aileleri var. Çoluk çocukları var. Onların hukukuna sahip çıkılması hepimizin üzerinde bir vazifedir. Onlar emanettir bizim üzerimizde. Ve bu hassasiyetle zaten toplum bu konuya hep yaklaştı ve tavrını gösterdi. Şimdi bundan sonrasına baktığımız zaman şimdi yapılması gereken nedir? on beş Temmuz olayında o bombaları atanlar, mermileri sıkanlar kimlerse, o bombalar nereden atıldıysa, kimin eliyle atıldıysa, o kurşunların çıktığı silahlar kime aitse, tetiği kim çektiyse, kim çektirdiyse, kim attırdıysa, kim planladıysa, kim talimat verdiyse, bunlara hukukun öngördüğü en ağır ceza verilsin. Buna hiç kimsenin itirazı olamaz. Onlar da hukuk içerisinde yargılansın ama. Şimdi bu yargılamalar devam ediyor. Epeyce bir kısmı sonuçlandı. Süreç devam ediyor. Şimdi olaya böyle bakmak ve esas sorumluları cezalandırmak gerekirken bu süreçte neler oldu? Hiç bu hadiseyle alakası olmayan belki, haberi bile olmayan, eline silah almayan, darbeyle falan hiçbir alakası olmayan, terörle, teröristlikle hiçbir alakası olmayan binlerce insan, on binlerce insan on beş Temmuz'dan sorumlu tutuldu. Ve bunlarla ilgili karalama kampanyaları yapıldı, yapılmaya devam ediliyor. Şimdi genç bir anne yeni doğum yapmış. Şimdi bu hanımın belki meslek sahibi, öğretmen, eğitimci veya üniversitede görevli veya ev hanımı. Bunların içerisinde, bu hanımlar içerisinde altmış yetmiş yaşında hanımlar da var. Şimdi bunların on beş Temmuz olayıyla ne alakası olabilir? Ama bu insanlar terör örgütü üyeliğiyle suçlanarak içeri atıldı. Bebekleriyle beraber, bebekli olanlar. Peki nerede kaldı velâ tezirü vâziretun vizre uhra? Toptancı suçlamalar, genelleyici suçlamalar, Kur'an'ın dört yerinde geçen bu ilahi emre muhalefettir.
Ve geçenlerde de bahis mevzu ettik. yirmi sekiz Şubat'taki başörtüsü mücadelesinin öncü isimlerinden Zekiye Yağmurcan'ın vefat etmişti Ocak ayında. Ve biz onunla ilgili bir mesaj attık. Dedik ki Allah rahmet eylesin. Ve yanına bu süreçte vefat eden isimlerden örnekler ekledik. K H K'lı Fatma Görmez, cezaevinde vefat eden Kur'an kursu hocası Nesrin Gençosman ve yine cezaevinde vefat eden <clears throat> İngilizce öğretmeni Halime Gülsu ve daha niceleri. Hepsine Allah rahmet eylesin dedik ve zulümler bitsin dedik. Bunun üzerine bir takım mesajlar geldi. İşte onları niye birlikte zikrediyorsunuz? Onlar yirmi sekiz Şubat'ta başlarını açanlardı filan. Biz de dedik ki Halime Gülsu'nun, Nesrin Gençosman'ın yaşı bir defa müsait değil. yirmi sekiz Şubat olayları yaşanırken onlar bebek veya çocuk yaştaydılar. Onlar nasıl bir, böyle bir ithamda bulunabiliyorsunuz? Ki bunlar başörtülü görüntüleriyle hafızalara da yer ettiler ve tesettürleriyle cezaevindeyken vefat ettiler. Aynı şekilde Fatma Görmez Hanım da. Şimdi insanlar tanımadıkları insanlara bir takım önyargılarla, yaftalarla ithamlarda bulunuyorlar ve Kur'an'ın bu emrine muhalefet ediyorlar. Bunun farkındalar mı? Ve vebal altına giriyorlar. Şimdi bu tabii tek taraflı bir olay değil. Yani öyle bir anlayış yaygın hale gelmiş ki birinin hatasından onun mensup olduğu camianın tümü suçlanır hale gelmiş. Bu suç ve cezanın şahsiliği prensibine tamamen terstir. yirmi sekiz Şubat'ta baş, başörtüsü için füruattır diyen isim belli. Ona bunu bir fetva olarak kabul edip başlarını açanlar da kendilerini biliyorlar, bilenler de biliyor. Ama onları gerekçe göstererek o işe hiçbir şekilde girmemiş, böyle bir hatayı yapmamış olan insanlara da aynı suçlamayı teşmil etmek olacak şey değil. Bu kabul ve tasvip edilmesi mümkün olmayan bir genelleyici mantık. Bir başka örnek tersinden. Son gittiğimiz semt camiindeki cuma namazlarından birinde vaiz Hoca Efendi bir hadis aktardı. Dedi ki Kim bir müminin sıkıntıdaki bir müminin sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet gününde onun sıkıntılarını giderir. Peki biz ne yapıyoruz dedi Hoca Efendi. Sıkıntıya düşen, dara düşen bir Müslümana yardımcı mı oluyoruz? Onun sıkıntısını aşmasına yardım mı ediyoruz? Yoksa bir tekmede biz mi vuruyoruz? Şimdi bunu yazdım ben sosyal medyada. Bunun üzerine bazı mesajlar geldi. Efendim işte A K P imamların arkasında namaz kılınır mı? Şimdi bu da bir yanlış. Camilerde vazife yapan hocaların, imamların, vaizlerin tamamını aynı kategoride mütalaa etmek gene velâ teziru vaziratun ölçüsünün bir başka ihlalidir. Evet, bu süreçte cuma hutbelerinde falan bizim de çok şiddetle eleştirdiğimiz son derece yanlış mesajların verildiği de oldu. Cuma hutbelerinin siyasete alet edildiğine çok şahit olduk. Şu devam etmekte olan fitnenin oraları da taşındığına, hem de alevlendirecek şekilde taşındığına şahit olduk ne yazık ki. Ve bunları da yazdık, eleştirdik. Ama bunlar oluyor diye, bunlar yapılıyor diye o camilerde vazife yapan insanların tümünü aynı şekilde itham etmek, bu da kabul edilemez. Hatayı yapan kimse sorumlusu odur. Suçu işleyen kimse cezasını o çeker. Genellemeyelim. Toptancı suçlamalardan kaçınalım. Bunlar vebal getirir. Ve o fitneyi camilere taşıyan, hutbe metinlerini hazırlayan Diyanet ve Diyanete bunları yaptıran siyasi irade. Esas eleştirilmesi gereken ve bu yanlıştan vazgeçmeye davet edilmesi gereken adresler bunlardır. Ki zannediyorum bazı camilerde de bu hutbe metinlerini içine sindiremeyen imamlar bunun yerine başka hutbeler okudular, riski göze alarak. Onlara da takdire şayan bir davranış sergilemiş oldular. Ve bu aktarmış olduğum son örnek, bir Müslümanın sıkıntısını gideren, kıyamet gününde Allah sıkıntılarını giderir hadisini aktaran ve cemaati bir özeleştiriye davet eden konuşma. Bizim yine gündeme getirmeye çalıştığımız ve takipçisi olmaya çalıştığımız helalleşme gereğinin, helalleşme mesajının makes bulmaya başladığını gösteren de bir örnek. Ben öyle okudum en azından. Şimdi bunlar yaygınlaşmalı.
Cami cemaati de bu olup bitenlerle ilgili olarak bir iç sorgulama, bir otokritik yapabilmeli, buna davet edilmeli ki bu noktadaki sinyallerin son dönemde artmaya başladığını görüyoruz. Dindar camiada da olup bitenlerin sorgulanmaya başlandığını görüyoruz ki bunun siyasetteki yansımalarını da görüyoruz. İktidar partisindeki kopmalar, ayrılmalar, iktidar hükümetlerinde çok önemli görevlerde bulunmuş olan insanların, epeyce insanın yolunu ayırarak bu hukuksuzluklara itiraz eder hale gelmeleri konuşmalarında, mesajlarında. Şimdi bunlar e, olumlu gelişmeler ve devam etmeli, gelişerek devam etmeli. Zulümler bitene kadar, bu hukuksuzluklara son noktayı koyana kadar bu istikametteki gelişmelerin teşvik edilmesi lazım. Velhasıl konuyu bağlayacak olursak, bu sıkıntıların içinden çıkabilmemiz için, bu nice mağduriyetlere sebebiyet veren süreci bitirebilmek için ve hukuksuzluklar karşısındaki duyarsızlığın sona erdirilmesi için bu vela teziri ölçüsü gibi Rabbimizin bize buyruklarını hatırlanması, hatırlatılması ve herkesin ona göre kendi duruşunu gözden geçirmeye davet edilmesi lazım. Temennimiz toptancı suçlamalarda bulunma alışkanlığından artık hepimizin kurtulmamız, ön yargılarla ve yaftalarla genelleyici ithamlardan kaçınmamız, suç ve ceza şahsiliği prensibini hiçbir zaman hatırdan çıkarmamamız, aynı şekilde masumiyet karinesini de en başta bizim gözetmemiz lazım. Son açıklanan pakette, İnsan Hakları Eylem Paketi'nde bunlar ifade ediliyor. Ama inandırıcı olma sorunu var çünkü uygulama tam tersi. Ve yine pakette bu mağduriyetleri telafi edecek hiçbir şey yok. Zaten bilinen, zaten olması gereken, uygulanması gereken prensipler ilke ve hedef olarak zikrediliyor bu planda. Yani on sekiz on dokuz yıllık iktidarda, özellikle de son beş yılda göz göre göre bu kadar ağır şekilde ihlal edilen prensipler söz konusu. Ve siz çok gösterişli sunumlarla sanki yeni bir reform yapıyormuş gibi bunları bir eylem planı şeklinde takdim ediyorsunuz. İşte inandırıcılık sorunu buradan kaynaklanıyor.
Bu işlerde netice alabilmek için birinci şart samimiyettir, güvenilirliktir. Ve bu noktada ciddi soru işaretleri ortaya çıkmış durumda ve dindar kitle bunu sorguluyor, daha da fazla sorgulaması lazım ve sorumlularından da bunun hesabını sorması lazım. Diyerek bu sorgulama, öz eleştiri ve kendini düzeltme sürecinin hızlanarak devam etmesini dileyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı, sorularınızı, katkılarınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak iletebilirsiniz. Bir sonraki soru-cevap yayınımızda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.